Minişler Canlanırsa Part bir. Uf ya uf. Nasıl yolumu kaybettim ben? Sanırım Miniş kentinden de çok fazla uzaklaştım. Ne yapacağım ben şimdi ya? Uf. Acaba burada aslan falan var mıdır? Beni yer akşamları. Aa, <laughs> aa, aa, boğuluyorum çimenler. Açlıktan öleceğim. <laughs> Karnım gurulduyor. Hmm, acaba ben de arı minişler gibi şu çiçekten bal alabilir miyim? Bal özü falan. Bir deneyeceğim. Nasıl alıyorlar ki acaba? Elleriyle mi alıyorlar? Ee, yok olmuyor ya. Tadı iğrenç. Onların getirdikleri nasıl bu kadar güzel oluyor anlamıyorum. Neyse biraz daha gezeyim. Aa, bir ağaç. Belki burada arı kovanı vardır. Ya da bir karıncaya rastlarım. Oo, burada acaba bal mı var? Aman iyiyim, örümcek ağları. Eh, eh, eh. Eh. Ay, burası çok güzel, manzarası da harika. Gerçek bir koala yeri gibi. <laughs> Ben biraz uyuyayım bari. Aa, düşüyorum. İmdat, yardım edin. Öldüm ben, ölmüşüm. Olamaz, inanamıyorum, ölmüşüm. Üf. Neredeyim ben ya? Minişler, minişler yardım edin bana. Miniş kenti neredesin? <laughs> Nasıl kurtulacağım ben bu bu tehlikeli bölgeden? Çok da kirlendim. Uf uf uf. Temizlen, temizlen. Ay, aslında şu kulağımdaki küpe gibi olan şey de çimenden yaptım. Çok da güzel oldu, yakıştı bana. Ee, üf ya, ama bir tane bile arı kovanı bulamadım. Ne güzel bal yiyecektim. Arkadaşlarıma da götürürdüm. Tabii Miniş kentin yerini bulabilirsem. Hep aynı yönde ilerleyeceğim. Evet, hep aynı yönde ilerleyeceğim. Ve umarım Miniş kentine ulaşacağım. İki gün sonra. Ah, inanamıyorum. Bu Miniş kent. Miniş kent.
Evet arkadaşlar, ben L P S Popüler Miniş kanalından Nar. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Bu arada eğer bu videoyu beğenirseniz, yani like'larsanız, ee, bu videonun partları da, diğer partları da gelecektir. Bir de ee, sizi çok seviyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.